Dişlerimizdeki şekil bozukluklarının değiştirilmesi için yaş sınırlaması yoktur. Küçük yaşlarda ortodontik tedavi ile bu işlemler yapılabilmekte olduğu gibi aynı zamanda ortodonti günümüzde erişkinlere de uygulanabilmektedir. Ortodonti uygulanamayacak vakalarda ise dişlerdeki şekil bozukluklarının düzeltilmesi için protetik işlemlere başvurmaktayız. Protezler olarak da lamina adını verdiğimiz sadece dişlerin ön yüzüne yapıştırılan porselen yapraklar uygulanabilmekte. Aynı zamanda dişlerin tam olarak kaplanabildiği malzemelerle diş kaplamaları da yapılabilmektedir. Diş kaplamalarında estetik diş hekimliğinde son dönemlerde C A D C A M teknolojisi, yani bilgisayarlı freze teknolojisi ile zirkonyum veyahut da alüminyum oksit gibi malzemeler kullanılarak çok estetik sonuçlar veren ve dokular ile uyumu oldukça yüksek olan malzemeler kullanılmaktadır. Günümüzde estetik uygulamalara sahip olabilmek için bilgisayar teknolojisi ve doku dostu olan malzemeler kullanılarak protetik işlemler yapılabilmekte. Erişkinlerde de ortodontik tedaviler uygulanabilmekte. Özellikle diş renginde olan braket ve teller ile ortodontik tedavi sırasında estetiği kaybetmeksizin neticeler alınabilmektedir.